İyi günler, Sam Çeviköz. İlk önce İstanbul Kahve Summit misafirlerimize hoş geldiniz ve İstanbul Kahve Summit'e çok teşekkür ediyoruz bu bize de yer verdikleri için tabii ki burada. Bugün konuşacağımız konular söyleyemediğim bir şey benim. Nitelikli kahveler. Yani üçüncü nesil kahveler. Nitelikli, onu söyleyeceğim bir gün de. Türkçem çok iyi olduğu için kusura bakmayın. Böyle çıkacak. Üçüncü nesil kahve dediğimizde ilk kahve akla gelen şeyler zaten demleme sistemleri oluyor. Üçüncü nesil demleme. Ama maalesef çoğu insanın bilmediği şey, nitelikli kahvelere girdiğimizde kahvelerimiz puanlanıyor. Yeşil çekirdek aldığımız zaman onun kalitesine bakıyoruz, puanlarına bakıyoruz. Nereden gelmiş, ne kadar yükseklikte, high altitude dediğimiz ve çoğunlukla nitelikli kahvelerin üçüncü nesile girmesi için 90 puanın üstünde olması lazım. Şu anda tabii 84-86 puanla kahvelerimiz de var elimizde. Onlarla da tabii yapılabiliyor demlemeler, üçüncü nesil kahveler. Ama asıl gerçek, nitelikli üçüncü nesil kahve dediğimizde 90 point üstü olması lazım. Bunlar tabii dediğim gibi demlemelere geçiyor. V60'lar, Chemex'lerimiz, Aeropress'ler, sifon kahvelerimiz. Aynı anda cold brew dediğimiz soğuk kahve demleme sistemlerimiz de öyle çalışan, üçüncü nesile giren kahvelerimiz. Bunları Türkiye'de kafelerimizde filtre kahve olarak müşterinin önünde yaptığımız zaman zaten elimizdeki el değirmeninden nitelikli kahveler, üçüncü nesil asıl böyle olması lazım. El değirmeninden müşterinin yanında kahveyi öğüttüğümüz zaman bir 5-10 dakika bırakıyoruz, bir hava alsın, yani aromaları daha ön plana çıksın. Ondan sonrasında müşteriyle beraber hem demleniyor hem aynı anda kahveyi anlatıyoruz. Kahvenin karakterlerini anlatıyoruz. Ne tadım notları bekleniyor, yani müşteri ne bekliyor o kahveden. Bunları anlatıyoruz. Ondan sonra tabii müşterimizle onu seyrediyoruz keyifle o kahveyi içerken, tüketirken. Üçüncü nesil dediklerimiz bunlardır. Türkiye'de çok çok iyi kahveciler ortaya çıkmaya başladı. Yani ben 8 senedir Türkiye'deyim. Tam 8 sene olmadı, olacak. 8 senedir buradayım. Ve bu kadar hızlı büyüyen bir sektör içinde olmaktan çok çok gurur da duyuyoruz. Ama Türkiye'de ben geldiğimde neredeyse 200 gram adam başına düşüyordu. Şu anda onlar 1.3, 1.4'e falan çıkmaya başladılar. Gerçekten iyi bir başarı bu. Bunun tabii niye diye sorarsanız Türkiye'nin zaten bir kahveyle bir aşk yaşıyor. Türk kahvesi, yani ilk dünyada çıkan Türk kahvesidir. Onun için Türkler, ben de Türk'üm, Kahveye bir sıcak bakışımız var ve Türk kahvesi bile 7 sene evvel çok daha geride düşmüştü. Ama onun yeni nitelikli kahveler yüzünden, 3. nesil kahveler yüzünden Türk kahvemizi de dünyada, hatta Türkiye'de ve dünyada çok hızlı yükselmeye başladığını görüyoruz. Şimdi Türk kahvesi dediğimizde nitelikli kahvenin içine giriyor mu, girmiyor mu? Bence Türk kahvesini de nitelikli kahvelerle yapabiliriz. Benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi normal Türk kahvesinin dışında yeni nesil kahvelerle, yeni yani 3. nesil kahve, nitelikli kahvelerimizle, Guatemala'lar olsun, Kolombiyalar, Kenyalar filan, onlarla da Türk kahvesini yapmayı çok severim. Değişik tatlar bulabiliyoruz. Bu tabii herkesin bir damak tadına uygun olmayabilir. Onun için benim tavsiyem çoğu herkese deneyin. Belli olmaz yani Türk kahvesi Guatemala, Antigua kullanıyorum ben kendim. Ve çok sevdiğim bir kahve oluyor Türk kahvesinde. Birkaç arkadaşlarla biz bunu çok tartıştık. Denemeden evvel tabii bilmiyor herkes ama denedikten sonra ne kadar değiştiğini de öğrenebiliyoruz damak tatlarımız. Ama yine nitelikli kahvelere dönelim. Türkiye'de ben 2-3 tane değişik yeşil çekirdekçilerle çok yakın çalışırız. Ve getirdikleri kahvelerden hem puanlarına bakarım hem cupping yaparız. Cupping dediğimiz kahvenin tadına bakmaktır. Bu çoğu insan yapmaz bunu. Ben her aldığım kahvelerde yapmayı tercih ediyorum. Çünkü alacağım nitelikli kahvenin sadece puanlarına bakmıyorum ama içinden çıkan tadım notları, kalitesi, nemi, ne kadar nem içinde. Bunların hepsine bakarız. Ona göre kavururuz kahvelerimizi. Benim espresso ile filtre kahve kavurmam birbirine çok yakındır. Bizim stilimiz biraz daha Avustralyalı olduğum için Avustralya stili kahve kavuruyoruz. O zaman tam kahvenin içindeki olan bütün karameller, yağlar, bütün maddeleri kitleyebiliyoruz kavurduğumuzda. Tabii bu V60 yapalım veya Chemex yapalım. Bu tatlar ortaya çıkartabiliyoruz tabii. Önemli bir şey nitelikli kahvede. Nitelikli kahve dediğimiz, üçüncü nesil kahve dediğim gibi, birkaç defa bunu söyledim ama yani ne kadar fazla konuşabiliriz üstünde. Tam bilmiyorum ama konuşuyoruz yine de. Yani şu anda ben yeni markaları da çıkartıyoruz. Beni tanıyanlar zaten bilirler hangi markayla şu anda çalışıyorum. Ama bugün veya yarın da lansmanımız da yapılacak yeni markamız. Ve nitelikli kahveler üstünde daha fazla duracağım. Ya bunu anlatayım biraz size. Üçüncü markayı niye başlatıyorum? Çünkü kahveden biraz uzaklaşmaya başlamıştım öbür şeylerde. Benim bütün tutkum, passion'ım kahve olduğu için uzaklaşmaya başladığım an fark ettim ki tekrar nitelikli kahvelere dönmek ve kahvenin en pure form, yani en taze demeyelim de Türkçe çıkmayacak. Onun için siz anlayacaksınız yavaş yavaş ne demek istediğimi. Kahvenin en iyisini, demleme metodunda en iyisini çıkartmak. Onun için yeni markamızla başlıyoruz, yola çıktık. Öyle gideceğiz inşallah. Şu anda markanın ismini vermiyoruz ama inşallah göreceksiniz etrafımda. Zaten ismi de yazılı oraya. Nitelikli kahvelerimiz Türkiye'de çok hızlı büyüyor. Çok daha büyüyecek. Niye büyüyecek? Çünkü dediğim gibi Türkiye'nin bir kahve sevgisi var zaten. Ve bu kahve sevgisi iyi ki var. Çünkü herkese çok güzel kahveler ve yollar açıyor. Ondan daha fazla söyleyecek bir şeyim kalmayacak nitelikli kahvelerde. Ama kahve evde bile içmek, yani nitelikli kahveleri evde çok rahat içebilirsiniz bu V60'ları veya Chemex'leri. Benim sadece tavsiyem iyi bir kahveciyle çalışın. Marketlerden alacağınız kahveleri kahvecinizden alın. Çünkü şu anda Türkiye'de o kadar çok kendi kahvesini kavuran çok çok iyi kahveciler var. Çok iyi kavuran kahveciler var. Benim tavsiyem onlardan taze alıp kahvenizi aynı anda evde öğüterek, yani değirmeniniz olması lazım. Evde öğüttükten sonra bir bekletin bir 10 dakika, bir hava alsın. Ondan sonra demlemeye başladığınız zaman suyunuzun derecesine çok dikkat edin. Bunların hepsi 3. nesil ve nitelikli kahvelerin demleme sistemlerinin içine giren şeyler. Suyun derecesi, kullandığınız filtre kağıdın kalitesi, kullandığınız kahvenin kalitesi. Valla nitelikli kullanıyorsanız zaten kalitesi orada olması mecbur ve olur. Ve yaptığınız kahveyi acele etmeyin, yavaş yavaş bir seremoni olarak düşünün. Şeyini çıkartın, yani zevkini çıkartın o içeceğiniz kahvenin. Sadece kahve içiyorum diye değil ama kahvenin tadı sizi ne kadar mutlu edecek içtikten sonra. Çünkü ben günde 30 tane kahve içen birisiyim ve her kahveden sonra biraz daha mutlu oluyorum diyebilirim. Yani herkes bol bol, haftada bence herkesin 1 kilo kahve içmesi lazım. Bizim için çok iyi bir şey, kahveciler için. Onun dışında çok fazla söyleyeceğim bir şey yok nitelikli kahve üstünde.
Bunların hepsini gittiğiniz kafelerde baristalarınızdan veya oradaki kahve dükkanının sahibinden konuşmanızı çok tavsiye ederim. Hem onların size vereceği bilgiler, önemli şeyler, değişik kahve tatları, nitelikli kahve dediğimiz zaten değişik kahveler, kaliteli kahveler. Bunların hepsini denemenizi yüksek tavsiye ediyorum. Bazı şeyler tam çıkmadığı için Türkçe'de özür dilerim. Çok daha fazla giremeyeceğim nitelikli kahveye. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.